Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allahümme iftah aleyna ebvâbe hikmetike ve enşur aleyna hazaine rahmeteke ya del celali vel ihsani vel ikram. Evet, konumuz cinlerin hakikatliği ve sıfat, yani gerçeklikleri ve sıfatlarıyla alakalı. Beşincisi, ennehum cinler mahlukatun, mahlukatlardırlar, kabiletun lil ilmi vel marifeti. Neye kabildirler, kabiliyetleri vardır? Bilmeye ve marifeyi tanımaya. Ve zatu iradetin ve ihtiyar, irade sahibidirler ve ihtiyar yani tercih etme sahibidirler. Fehum fi zalike, bu durumda kel insani, insanlar gibidirler. Yani sorumluluk altındadırlar. Ve hum mukellefune bil imani vel ibade. Aynı zamanda onlar da mükelleftirler iman etmeyle ve ibadet etmekle. Ve menhiyune anil kufri vel isyan. Aynı zamanda sakındırılmışlardır onlar küfre gitmekten ve isyan etmekten. İz kesirun min hitabatit teklifi ve tehaddi fil Kur'anil Kerim yecma'ullahu fiha beynel cinni vel ins. Allah Celle ve Ala'nın Kur'an-ı Kerim'de sakındırttığı ve hitap sorumluluk tuttuğu, mükellef tuttuğu birçok ayet-i kerimede insanları ve cinleri müşterek tutmuştur. Allah Celle ve Ala buyuruyor ki ayet-i celilede وَمَا estaizu billah وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları ve cinleri ancak ibadet, kulluluk etsinler diye yarattım. Ma uridu minhum min rizqin. Onlardan bir rızık, bir şey beklemiyorum. Ve ma uridu en yut'imun. İt'am etmelerini de beklemiyorum. İstemiyorum yani. Beklemiyorum gaye burada istemiyorum. Yani beklentimiz yok. Beklenti yok. İstemiyorum. İnna Allaha huve'r-razzak. Allah Celle ve Ala odur rızkı veren. Zul kuvvetil metin. Metin kuvvete, güce sahip olan odur. Yüce. Ve kâle subhanehu ya ma'şerel cinni vel insi. Ey insanlar ve cinler topluluğu. Elem ye'tikum rusulun minkum. Sizden resuller, elçiler gelmedi mi? Yakussûne aleykum ayati. Sizlere ayetlerimi söylerler. Ve yunzirunekum. Sizi uyarırlar. Liqa'a yevmikum haza. Bugünkü gününüze. Yani kıyamet gününde Allah Celle ve Ala böyle seslenecek onlara.
Kalu derler ki şehidna şahit olduk ala enfusina ve garrethumul hayatud dünya. Dünya hayatı onları aldattı. Ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirin. Şahit olurlar kendi nefislerine ki halleri onlar kafir idiler. Anlaşıldı? Ve kâle celle ve ala. Allah Celle ve Ala yine buyurdu ki ayet-i celilede Kul le in ictema'atil insu vel cinnu. İnsanlar ve cinler bir araya gelirlerse, yani akıllarını, en akıllıları, en mahirleri, ala en ye'tu bimisli hada'l Kur'ani, bu Kur'an gibi bir Kur'an'ı getirmek üzere en şairleri, en beliğleri, en akıllıları, en zekileri gelse toplansalar, la ye'tûne bimislihi, mislisini asla getirecek değildirler. Velev kâne ba'dhum li ba'dhin zahira. Velev bazısı bazısından zahir, yani zeki, açık, güçlü velev olsalar da. 6. Ennel cinne kısman. Cinler iki kısımdırlar. Mu'minun, iman edenler ve kafirun, kafir olanlar. Ve haza tabi'un, bu da tabi'tir lima menahahumullahu teala. Allah Celle ve Ala onlara vermiş iyyahu. Neyi vermiş? Minel iradeti vel ihtiyar. Tercih etme ve irade etme yetisi. Vel kafirune, kafir olanlar minhum onlardan, cinlerden kimlerdir? Şeyatin. Onlar kafir olanları şeytanlardır. Ve hum, o hani kimlerdir? Cunudu şeytanil ekber, büyük şeytanın askerleridirler. O ki nedir? İblis, el-la'in, lanetlenen iblistir. Allah'a, onun şerrinden Allah'a sığınırız. Ellezî kâne, o ki evvelu men asa emre rabbihi, Allah Celle ve ellezî kâne evvelu men asa emre rabbihi, Rabbinin emrine asi olan ilk kişidir. İlk cindir, minel cinni. Ve evvelu men kefere bi ni'metillahi. Allah Celle ve Ala'nın nimetini inkar edenlerin başında ilk o gelir. Kâlallahu Teala hikayeten anhum. Onlardan hikayet edince Allah Celle ve Ala dedi ki estaizu billah ve enna minnel muslimun ve minnel kasitun. Yani bizden teslim olanlar vardır ve bizden kimler? Zalimler, haddi aşanlar, tamam mı? Doğru yoldan sapanlar.
Femen esleme, onlardan kim ki İslam'a girer, teslim olur, Müslüman olursa feulaike teharrev raşada. Ve emmel kasitune, ancak çizgiyi aşanlar, zulmedenlerse fekanu li cehenneme hataba, onlar cehenneme odun olacaklardır. 7. Ennehum yuhşerune yevmel kıyameti, kıyamet gününde haşredileceklerdirler. Fe yuhasebune ala a'malim, amelleri hesaba çekileceklerdirler. Fe yusabune ve yuakabune, sevap alırlar veyahut da cezalandırılacaklar. Kâlallahu Teala. Allah Celle ve Ala buyuruyor ayeti celilede. Estaizu billah. Ve yevme yahşuruhum cemi'an. O günkü hepsini ne yapacak? Murat. Biraz sesini kısalım. Hepsini ne yapacak Allah Celle ve Ala? Haşredecek. Ya maşerel cinni. Ey cin topluluğu, ümmeti. Kad isteksertum minel insi. İnsanlardan daha çok çoğaldınız. Ve kâle evliyâuhum minel insi. Rabbena istemta'a ba'duna bi ba'dın. Evliyâuhum. Yani evliyaları, onların öncelikleri, yani büyükleri inslerden. Rabbena istemta'a ba'duna bi ba'dın ve belagna ecelena ellezî elcelte lena. Kâlen nâru methvâkum hâlidîne fîhâ. Evet. İstimta ettik. Bazına, bazımız bazılarımızdan istimta ettik. Yani tatlandık. Hayatın tadına baktık. Aldık. Ve belagna ecelena. Ve ecelimiz de bizi buldu. Yani ecelimiz geldi. O ecelimiz ki, yani o vakit ki, o sınırlama ki ecceltelena, bizim için takdir ettiğin. Kale dedi ki ennaru mesvakum. Ateş sizin yerinizdir. Halidine fiha, orada ebedi kalacaksınız fiha. İlla maşa'a Allah. Allah Celle ve Ala'nın dilediği hariç. İnne rabbeke hakimun alim. Ve kâle Allahu Teala mukarriran ukubetel kafirin. Allah Celle ve Ala kafirlerin ukubetini, akıbetini ikrar edici olarak minel cinni, cinlerden kafir olanların ne dedi Allah Celle? Ve temmet kelimetu rabbike, Rabbinin kelimesi tamamdır. Le emleenne cehenneme, dolduracağım muhakkak ki cehennemi minel cinneti ve nasi ecmain. Cinlerden ve insanlardan hepsi. Ve la tekunu ukubeten illa ba'de muhalefetin naşiyetin an teklif. Ukubet neyle olmaz?
Eğer isyan olmazsa olmaz. Ukubet neyle olur? Eğer Allah'ın emrine isyan edilince ukubet gerçekleşir. Ceza. 8. Enne lehum kuduratun kebira. Allah Celle ve Ala onlara müthiş kudretler vermiş. Büyük. Ve maharatun sinaiye faika. Üstün sinai maharetler vermiştir. Yetenekler. Fakat sakharallahu. Allah Celle ve Ala teshir etti. Li Süleyman'e, Süleyman aleyhisselam peygambere teshir etti ne kimi? El cinne, cinleri. Yekumune lehu bi a'malil bina'id dahm. Büyük binaları, yani dahım böyle insan gücü dışı yapabilecek binaları, amelleri onlara yaptırttı. Vel gavsa fil bihar. Aynı zamanda denizlere dalma. Vel a'malu sinaiye rai'a. Sinai büyük ameller. Er-rai'a böyle mükemmel. Kel cifanil kebira vel kudurur rasiye. Evet. Kel cifanil kebira, yani buradan gaye iki şey olabilir. Göz, büyük göz de olma ihtimali var. Bir de şeyde derin kuyular, büyük kuyular. Vel kudurur rasiye, büyük ayak tencere gibi. Vel amalu fenniye, fenni ameller ke temasil ve suvar. Yani fenni amellerde de ne gibi yapıyorlar? Mesela heykeller gibi, resimler gibi. Ve kad kâne caizetun, caizdiler bunlar. Sümme hurrimet fil İslam. İslam'da bunlar haram kılındı. İlâ gayri zâlike minel a'mal. Kâle Allahu Teala fesahharna lehu'r riha. Hazreti İsa, Hazreti Süleyman'ı kastederek ayet-i celilede ona rüzgarı emrine verdik. Tecribi emrihi ruhaen haythu esab. Ve şeyatine kulle bennâin ve gavvâs. Yani cinler, şeyatinlerden var. Kulle bennâin ve gavvâs. Bina edenler ve dalanlar. Yani şeye, suyun dibine gider, derinlere kadar gider. Ve kâle subhânehu hikâyeten li kavli ahadil cinni min cunudi Süleyman aleyhisselam. Hazreti Süleyman cinlerinden bir tanesinin sözünü hikaye edince ellezî sahharahumullahu lehu. O ki cinleri onlara Allah Celle ve Ala ne yapmıştı? Emrine vermişti. Kâle ifritu, ifrit dedi ki, büyük ifrit demek şey demek, büyük aldatıcı, güçlü aldatıcı.
Güçlü oyuncu. Oyunbaz minel cinni cinden. Ena atike bihi, onun arşını ben getireceğim. Oturduğu arşını. Kable en tekume min makamike. Sen yerinden kalkmadan ben onu getiririm demiş. Ve inni aleyhi lekaviyyun emin. Ve kâle Allah subhanehu fi vasfi a'malil cinni ellezine sakharahumullahu li Süleyman aleyhisselam ya'melune lehu ma yeşâ'u min maharibe ve temasile ve cifanin kel cevab ve kudurun rasiyat. Evet. Ya'melune lehu, Hazreti Süleyman'a o cinler yapardı. Ma yeşâ'u, dilediğini. Min maharibe ve temasile, görkemli binalar ve heykeller, derin havuzlar. Gel cevap. Yani su havuzları ha. Evet. Evet. Kel cevap ve kudurun rasiyat. Büyük büyük kazanlar. Ennehum kanu kable bi'seti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar Allah Resulü'nün bi'setinden önce bunlar olandı. Burada duralım. Devam ederiz.